Annem. Günaydın annem.
Günaydın.
Nasılsın bugün?
İyiyim.
Bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Bugün sana bir şey, ben de sen bir şey yapalım mı bugün? Ne yapacağız biliyor musun? Küçük küçük böyle kısa kısa iki tane tiktok deneyi yapacağız. Bunu sürekli izliyordun ya.
Yeah.
Hani hep diyordun ya anne bu nasıl oluyor nasıl oluyor diye. Ben de dedim ki evde deneyelim seninle. Bakayım nasıl oluyor mu gerçekten yoksa hile mi yalan mı söylüyorlar? Deneyelim mi?
Bence deneyelim.
Tamam bekle. Gel şimdi. Gel şimdi o kovayı getir buraya buraya koyalım. Belki dökülür yere su. Tamam şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Şimdi güya bu peçete biz daha ince aslında daha kalın peçete lazım ama biz daha ince peçeteyi kullanacağız.
Ama bence ben su yap, su yaptığım boyalar var ya, onlar gerçekten oldu.
Hı hı. Tamam.
Boyanıyor.
Şimdi bunu güya böyle bardağın üzerine koyuyorlarmış, tamam mı? Sonra hafif bir parçasını koparıyorlarmış. Ondan sonra işte e, bardağı ters çevirince içindeki su çıkmıyormuş. Hiç şey yaptın mı sen? Denedin mi hiç daha önce? Dur şimdi seninle deneyeceğiz.
Ben boyaları getirip geliyorum.
Ya tamam mı? Şimdi biz bir bardak suyu böyle buraya koyalım. Ne olur ne olmaz. Sonra bu peçeteyi bunun üzerine böyle koyuyorlar. Tamam mı? Sonra bunu böyle, bir dakika ben düzgün koyamadım.
Evet.
Şöyle ters çeviriyorlar. Sonra şu etrafındaki, sonra bunu böyle işte etrafındakileri koparıyorlar. Tamam mı? Sonra bardağı ters çeviriyorlar ve içindeki su dökülmüyormuş. Çevirelim mi? Hazır mısın? Hazır mısın Erva? Döküyorum. <gasps> Wow, gerçekten dökülmüyor.
Ama damlıyor.
O ama olacak o kadar ama dökülmüyor. Bak görüyor musunuz? Gerçekten dökülmüyor.
Ama
Demek ki yalan değilmiş. Ama damlayacak, olacak o kadar yani.
dökelim.
Dur, dur. Daha büyük bir bardakta deneyelim bence. Onu da getir, o bardağı da getir. Şimdi bu bardakta deneyelim.
Anne, anneyi tutacağız.
Efendim anne. Evet. Dur anne.
Kesin dökülmez.
Sence dökülür mü?
Dökülmez.
Bence dökülmez. Dur anneciğim biraz koparalım.
Ben
Hatta bunu bu tuvalet kağıdıyla yapmıyorlar. Bunları normal peçeteyle yapıyorlar. Biz daha ince olanı daha tuvalet kağıdıyla yapıyoruz. Bak şimdi şöyle koyuyorlar.
Evet. Ya ben ben, ben denemedim hiç bunu.
Tamam mı? Tamam. Şöyle ama şu biraz büyük küçük geldi sanki.
Dur annem. Daha iki katlı yapalım bence.
Bence iki katlı olur.
Aa, dur dur dur. Dur annem.
Yarıs, yarısını kopardım.
Dur. Şunu da şöyle yapalım bence. İki katlı olsun.
Hayır hayır.
Normalde peçete iki katlı. Biz tek katlı kullanıyoruz.
Kopardım.
Sonra bunu böyle ters çeviriyorlar. Sonra böyle yapıyorlar.
Aa, bu dökülüyor.
Ama koparacağız. Aa, bu olmadı.
Büyük olmadı.
Neden olmadı? Biliyor musun? Bu bardağın ağzı çok büyük olduğu için pete, peçete buna küçük geldi. Biz şimdi yaptık bunu, bakalım.
Burada ne tadı?
Döndürüyorum. Hazır mısınız?
Hı hı. Burada ne oldu? Olmadı.
Aa, bu olmadı. Bu döküldü. Bence bu aslında oluyor ama daha küçük bir bardak lazım bu. Bu biraz ağzı büyüktü. Peçetemiz de küçüktü o yüzden. Ama demek ki oluyormuş. Bu gerçekmiş yani.
Ama balanmış.
Bu bardak büyük olduğu için olmuyor annem. Yani başka bir deneye geçiyoruz şimdi. Ne diyorsun? Bence ilk denememiz güzeldi ama yine oldu. Değil mi? Şimdi ikinci deneye geçelim. Onu nerede biliyor musun?
Tamam. Hı.
Bence gel onu yerde yapalım. Şurada. Şurada yapalım. Güya bu da nasıl biliyor musun? Böyle dik attığın zaman, yani şöyle dik attığın zaman dik durmuyormuş ama böyle yan, yani yan, evet yan attığın zaman dik duruyormuş.
Dik duruyormuş.
Bakalım. Sen dene.
Hayır.
Ama havadan, çok havadan değil. Çok havadan değil.
Az önce
Olacak sanki.
biraz da
Olacak sanki, dur. Bir daha yap. At. Yavaş ama. Bir de ben deneyeyim. Şöyle.
yap. Tam oluyordu.
Olmuyor bu galiba Sait. Bu yalan bence bu.
Kesin oluyor. Hayır, bu oluyordu. Ben yapmıştım. O kadar çok yapmalıyım ki.
Dene dene belki olur. Dene. <laughs> Olmuyor.
Bence olacak, biliyorum.
Olmuyor. Bence boşuna uğraşıyorsun.
Hayır, bence oluyor. Bak, hemen olacak. Bence
Aa, oldu sonra düştü biliyor musun? Hatta sehpanın üstüne deneyelim.
Created with free version for non-commercial use.
Gel şunun üstüne dene. Dene şunun üstüne. Bir daha dene, belki olur. Olmuyor bence Sait.
bence az önce olmuştu, devrildi.
Bence boşuna kendini yorma.
Hayır, az önce olmuştu, devrilmişti yine.
Tamam hadi yap bakalım. Tutturana kadar dene.
Ya kendisini alıyor, baksana, bir dönüyor, ne oluyor?
Olmuyor. <laughs>
İkinci deneye geçelim.
Bu olmadı sanki değil mi? Olmuyormuş demek ki. Değil mi annem?
Hı hı.
Evet, bu olmuyor. Birinci deneyimize okey ama ikinci deney olmadı. Bu seferki deneyimiz güya bu da nasıl biliyor musun?
Hı hı.
Bu pili böyle koyuyorlarmış. Şöyle mi? Evet, şöyle koyuyorlar. Sonra parayı, tamam mı? Limon. Bir de limon. Anneciğim bırak.
Bırak Erva.
Bak şimdi nasıl biliyor musun? Parmağını limonun üzerine koyuyorsun. Tamam mı? Sonra pilin üzerine koyuyorsun.
Hı hı.
Sonra da şöyle tutuyormuşsun. Güya para hareket ediyormuş. Yani hem bunların verdiği enerjiyle.
Erva.
Deneyelim. Başlayalım mı? Şimdi koy bakayım parmağını. Sanki olmayacakmış gibi. Ama parmak ucunu koy. <laughs> Bence bu da yalan oldu ya. Yalan söylüyorlarmış demek ki, bu hileymiş ya.
Hayır, bence böyleydi.
İyice koy. Tamam. Şimdi yavaşça pilin üzerine koy.
Baba koyuyor, görmüyorum. Göremiyorum.
Tamam. Şimdi hareket ettir. Aa, bu da yalanmış. Bence bunlar kandırıyorlar bizi.
Bence ben.
Acaba peki nasıl hareket ediyor para? Alttan biri mi acaba böyle vuruyor?
Bence ben vurayım.
Vursaydı pil hareket ederdi. Orada pil hareket etmiyor ama orada sadece para hareket ediyor. Dur ben de bir deneyeyim. Erva sen bir dene. Erva sen de bir kere dene bakayım.
Erva eline diye.
Parmağını koy limonun üstüne annem. Evet.
Şimdi
Dur, dur o da yapsın annem. Şimdi pilin üstüne koy.
Erva please.
Koy pilin üstüne kızım.
Er. Şimdi paranın üstüne koy.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam, şimdi paranın üstüne gezdir.
Sıcak.
Sıcak. Yok aşkım, sıcak değil.
Erva hadi koy.
<laughs> Dur.
Erva yapamıyorum.
<laughs> Yap bakayım anne.
Erva
Dur. Yapsın anneciğim, dur.
Erva eline böyle koyuyor. Elim açayım.
Acıyor. On parmağında yara var. Şimdi buraya bas anne. Buraya bas. Şimdi paranın üzerine koy.
Gel.
Paranın üzerine koy. Yok. Bir de ben deneyeyim.
Alttan mı vursam?
Dur ben deneyeyim dur.
Alttan mı vursam?
Sait dur ben deneyeyim bir kere.
Tuttum ya. Tuttum ya. Alttan mı vursam?
Dur.
Bir, iki, dört.
Olmuyor ya. Ben de deneyeyim ama sanmıyorum. Bence olmayacak. Neyse deneyelim yine de. Şöyle parmağımı üzerine koyuyorum. Sonra buraya.
Bence anneminki alacak. Hadi
Ya para hareket etmiyor.
Para gel.
Öyle bir şey yokmuş. Bu da yalan oldu.
Parayı vursam hareket eder mi?
Bu da de bu da yalanmış.
Geçelim. Gelelim <laughs> dördüncü tiktok deneyimize. Bu sefer ne yapacağız biliyor musun?
Maske.
Eski ama çok kullanmamış. Tabii ki de biz bunu sadece deneme amaçlı yapıyoruz değil mi? Yani kalkıp biz bu maskeyi yani kullanmayacağız.
Ama
Çoraptan maske yapacağız. Bu da bir tiktok deneyiymiş. Güya oluyormuş. Bakalım deneyeceğiz. Deneyelim mi? Şimdi ben bir keseyim onu. Ver annem. Ben onu keseyim.
o benim.
Şimdi ben bunu keseceğim. Bakalım nereden?
Burada.
Şurası şuraya kadar yeterli bence. Şu yeterli.
Burada. Anne burada, burada.
Evet annem burada.
Hayır oradan değil Erva. Orası küçük.
Şuradan kesiyorum. Başlıyorum kesmeye.
Bak bak. Bir, iki, üç, altı, sekiz.
Çok uzun değildi. Şuradan da.
Dur annem.
Küçük yerden kes.
Tamam, biz şimdi kestik bunu.
Yaptık maskemizi.
Evet, maskemiz sanki olmuş gibi. Bir deneyelim mi? Tak bakayım yüzüne.
Ben takayım. Nerede?
Bu arada kullanılmamış yani bir çorap çok. Heh.
Çorap, çorap, gitti çorap.
<laughs> Çok komik bir maske oldu bu. Ama oldu, güzel oldu gerçekten. Dur, dur.
Gitti çorap.
<laughs> Gerçekten güzel oldu ama keşke şurasını çok fazla kesmeseydik.
Ama başkarım.
Olacakmış sanki, değil mi?
Ama ip vardı.
Bakayım, tak bir güzelce. Rahat mı? Tabii ki de kullanmayacağız bunu değil mi anne?
Evet. Hapçu.
Sadece bir denemeydi, tiktok denemesiydi.
Hapçu. Ben de bir takayım.
<laughs> Bir takamadın Sait ya.
Hapçu.
<laughs>
Erva çıkarıyor.
Ters taktın, ters taktın şu an.
Şu an böyle takmak istiyorum da.
<laughs> Ama bence çok güzel oldu.
Bence tak.
Çoraptan maske yaptık.
Çorap abi hoş bulduk.
Bütün bu tiktok denemelerimizde sadece bir tanesi değil mi?
Hı hı.
Olmadı. Bir tane mi olmadı? Yok, iki tane olmadı.
Hayır hayır.
Bir, evet, bir tuvalet kağıdı şey kutusu var ya.
Hı hı.
Ona yere atıyorduk ya, o dik durmuyordu. Bir o, bir de bu limonla şey para e, neydi, pil.
Aa, anne böyle gitti.
Bu olmadı. Maske, bir de o peçete şey oldu bence. İki tanesi doğruymuş demek ki.
Bence bu oldu da. Anne, anne, anne böyle gitti. Bence bunlar yaralanmış.
Evet annem, kırılmış. Kim kırdı?
Kanalım.
Kim kırdı onu? Sen mi yaptın?
Bunda. Elma yaptı üstüne çıkar böyle.
Tamam, şimdi ne diyoruz?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sen de söyle. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.